Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle yirmi video çekiyoruz. Uzun zamandır video atmıyorum. Artık video vakti gelmiş. Ben ben. Kardeşim şu şeyi kesti. Annem bir yıl önce şey e, bebek doğurmuştu. Çok yiyen bir bebek ama o kadar çok fazlaydı ki çok hızlı büyüdü. Şu an beş dört yaşlarında. Değil mi kardeşim? Bak cevap da vermiyor. Hop. Cevap vermedi. Hangi karakter? Let's do this. Şu an kardeşim cips yiyor. What is that? On altı. Aa, aa.
yirmi, yirmi dört ve altmış iki. Bu doğru olamaz. Artık bir ultimi doldurmak istiyorum. Sadece ulti. Hiperşarj desem doldurmak istemiyorum. Ulti desem doldurmak istiyorum. Çok yüksek bir ultiyle yenmek istiyorum. Aha, bizim dinozor diyoruz. Yani Kaiju'muz doğuyor mu? Çok iyi Kaiju. Ol. İstiyorsan bir de Clancy Kaiju Clancy ol. Artık oyuna karşı Kaiju Clancy geldi yani. Bunu ben keseceğim. Kaiju benim hakkımdır. Kaiju. Kaiju. Kaiju'nun doğmasına daha var da. Abi bu ne biçim Clancy? Kaiju.